Kuran'da bayram var mıdır diye sorumuz var.
Bayram Kur'an'da yok ama Kur'an'ın illa bayramı söylemesine de gerek yok. Bayram dini bir yükümlülük olarak, dini bir vecibe olarak göremeyiz. Ama bayram bir kültürdür. Hani biliyorsunuz sadece Kurban ve Ramazan bayramı da yok. Mesela Cumhuriyet Bayramı var. Ne yapıyor insanlar o gün kutluyor. Bunu bir dini yükümlülük olarak görmeden kutlamanın hiçbir sakıncası yok. Hani Allah'ın emri demedikten sonra bayramlara, bayramlar bence güzel faaliyetler. İnsanların birbirini gördüğü, barıştığı, görüştüğü, hatta hayrı hasenatı çoğalttığı durumlar. O yüzden bayramlara karşı çıkmanın, bazı çünkü karşı çıkan insanlar var. Ben bunları doğru bulmuyorum. Bayramın neresi kötü? Yani bayram kendisinde güzel bir şey yani. Tatil yapıyoruz. O da güzel bir şey.
Tabii kutlamayanı ötekileştirmedikten sonra ya da işte Allah'ın bir emrinin önüne geçmedikten sonra, onu işte örtmedikten sonra bir sorun yok bence de. Niye problem olsun yani?
Tabii. Bayramlar tüm topluluklar var yani. Toplum yani İslam dini yani Muhammed Peygamberle gelmeden önce de bayramlar o toplumlarda vardı. Mesela Firavun'la alakalı geçen bir yerde der yani bayram günü der, bayram sabahı. Yani o toplumda da var. Normal şeyler bunlar. Bayramlar vardı. İslam da bence bunu ilga etmedi. Şimdi biz nasıl diyoruz? Karşı çıkmıyoruz bayrama. Muhammed Peygamber de muhtemelen karşı çıkmadı. O şekilde bir şekilde veya Muhammed Peygamber'den sonra düzenlendi. Bununla karşı çıkmanın bir anlamı yok. Benim kanaatim.
Evet, temel problem dine yansıması ve kurban kesmeyenin kendini kötü hissetmesi, günahkar hissetmesi ya da biri kesmeyip dağıttığı zaman ona karşı dini argümanlar kurup işte küsmesi, akrabaların arasında ayrılığa sebep olması ya da ötekileştirmeye sebep olması gibi unsurları böyle sıralayabiliriz. Din olmadığını biliyorsak ne güzel ama onu da işte komşumuza, eşimize, akrabalarımıza anlatarak ufak ufak aşabileceğiz. Yani herkes kendi çevresini bu tür mesela en azından Kurban Bayramı'nda uyarmakla bir nevi mesul. Yani internete herkesin ulaşımı olmayabilir, akrabaların, yaşlı insanların erişimi olmayabilir. Güzel bir lisanla bayram ortamında konusu açılırsa ufaktan işlemek lazım.